Merhabalar gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Kazanım testlerini çözmeye devam ediyoruz. 5 nolu kazanım testini çözeceğiz bugün. Konusu ise madde ve özellikleri 3 olarak geçse de dayanıklılık, adezyon, kohezyon kuvvetleri ve yüzey gerilimin olduğu kısım. İsterseniz birinci soruyla hemen başlayalım. Bir cismin dayanıklılığı nelere bağlı? Dayanıklılık dediğimiz şey neydi? Dayanıklılık bir cismin kesit alanı bölü hacim oranına deniyor aslında. Bununla orantılı bir kavram diyelim. Kesit alanı bölü hacim. O zaman yapıldığı maddenin cinsine bağlı mı? Kesinlikle evet. Plastikten yapılırsa, demirden yapılırsa hangisi daha dayanıklı olur gibi düşünebilirsiniz. Cismin hacmine bağlı mı? Kesinlikle evet. Kesit alanına bağlı mı? O da kesinlikle evet. O zaman hepsi de doğru cevap olmuş oluyor sevgili gençler. İkinci soruya geçecek olursak. Şöyle ikinci soruya geçelim. İkinci soru diyor ki kenar uzunluğu A olan bir küpümüz var. Bunun kesit alanı S. Kesit alanı nere? Kesit alanı bakın şurası. Şurası. Şurası kesit alanı. Yani taban alanı gibi de düşünebilirsiniz. Şu resmi şöyle yeniden çizdiğinizde. İşte şurası bakın. Şurası. Kesit alanı S'ymiş bunun. Bunun kesit alanı S'ymiş. Bütün boyutları farkındaysanız iki katına çıkarılıyor. A idi. 2A, 2A, 2A yapılıyor. Hacmi V, dayanıklılığı D. Şimdi bunları sırasıyla bulacağız. Şimdi 2A çarpı 2A. Şuradaki S dediğim şey A çarpı A. Yani ben A kare olunca S demişim. 2A çarpı 2A 4A kare olunca 4S demem gerekir. Yani 4S olmalı kesit alanı. İkinci resme geçtiğimde. Hacim ise, hacim biliyorsunuz küpün hacmi A küp. Birinci resminki A küp olaraktan bulundu. İkinci 2A çarpı 2A çarpı 2A ve sonuç 8A küp olarak çıkar. O zaman ben buna V dediysem bu 8 katı olduğu için 8V denilmesi gerekir. O zaman bu da tuttu. Geldik dayanıklılığa. Dayanıklılık neydi? Kesit alanı bölü hacim. Bunun kesit alanı A kare. Hacmi A küp. Dayanıklılığı 1 bölü A. Diğerine bakacak olursam kesit alanı 2A çarpı 2A'dan 4A kare. Hacmi ise 2A çarpı 2A çarpı 2A'dan 8A küp.
Öyle değil mi? Bunları sadeleştirirseniz ne eder? 1 bölü 2A. Farkında mısınız? Dayanıklılık her seferinde şöyle çıkıyor. 1 bölü H. Eğer cisim yukarı doğru genişleme yapma, daralma yapmadan yükseliyorsa dayanıklılığı kesinlikle 1 bölü H ile bulunabilir. 1 bölü H, 1 bölü H direkt çıkar. 1 bölü H. O yüzden bunun dayanıklılığına 1 bölü A dediysem bununkine de doğrudan 1 bölü 2A diyebilirim. Bu bana kolaylık sağlar. Buna D dediysem bu gördüğünüz gibi yarısı oluyor. D bölü 2, yani cevap Adana oluyor. 3 nolu soruya geçebiliriz. Dayanıklılık ile ilgili boyutları değiştirilen katı cisimlerin dayanıklılıkları değişir. Boyutları değiştirilen katı cisimlerin dayanıklılıkları kesinlikle değişir. Bir oyun hamurundan yapılmış bir dikdörtgenler prizması düşünün. İlk dikdörtgenler prizması isterseniz şöyle yapılmış olsun. Bakın bunun dayanıklılığı az evvel de konuştuk. 1 bölü H. H yükseklik. Şimdi aynı oyun hamurundan tekrar bir dikdörtgenler prizması yapıyorum. Ama bu sefer yüksekliği H'a göre çok daha az. Mesela H bölü 2 oluyor. O zaman 1 bölü H bölü 2 yazarsam cevap 2 bölü H ediyor. Yani dayanıklılık daha büyük bir sayı çıkıyor. O yüzden bu ifade kesinlikle doğru. Dayanıklılık katı cismin zeminde durma biçimine de bağlıdır. Şu anlattığım örnek de zaten buna verilebilir rahatlıkla. Yani dik duruyor, yatık durdu. Bak dayanıklılığı değişiyor. Ondan sonra yani bu da doğru. Üçüncü soruya bakacak olursak doğadaki canlıların vücutlarına uygun dayanıklılık özellikleri vardır ya da onlar sahiptir diyor. Bu da doğru. Mesela farenin birim hacim başına düşen kesit alan demeyelim de yüzey alanı filin birim hacim başına düşen yüzey alanına göre daha fazla. Yani fare filden daha dayanıklı. Ama bu da vücut ısısını çabuk yaymasını sağlıyor. Yani fare çok enerji yitiriyor. O yüzden kıpır kıpır bir canlı, sürekli beslenme ihtiyacı duyuyor. Ama fil çok daha ağır. Yani birim hacim başına düşen yüzey alanı fareye göre daha az. O yüzden fillerin kulakları kocamandır. Birim hacim başına düşen yüzey alanını artırabilmek için. Yani dayanıklılığa canlılarda kesit alan değil de hacim alanı olaraktan yüzey alanı olaraktan bakarsanız daha mantıklı olabilir. Yani üçü de doğru olmuş oldu. 4 nolu soruya geçelim bakalım. Bu tür sorularda az evvel bulduğumuz şeyi kullanabilir. Cisim yukarı doğru daralma ya da genişleme yapmadan düzgün olaraktan yükseliyorsa dayanıklılık 1 bölü H'a bağlıydı. Bence direkt kullanılabilir. Uzun uzun her birinin kesit alanını hacmine bölseniz de doğru sonuca ulaşırsınız ama bu da kesinlikle doğru bir yol. Bu 1 bölü H olur. Bakın yüksekliği. Bu 1 bölü 2 H olur. Buna bakın. Bu da 1 bölü H olur. Yani dayanıklılıkları nasıl yazarım? X ile Z'ninki birbirine eşit.
Y'ninki bunlardan daha az. Hangi şıkta var bu? X, Z'ye eşit, Y daha küçük. Cevap Denizli oluyor. 5 nolu soruya geçtim. Diyor ki bunların dayanıklılıklarının oranı nedir? İsterseniz hep de bu sefer de uzun uzun çözelim. Dayanıklılık dediğiniz şey orantılıdır ne ile? Kesit alanı bölü hacimle. İsterseniz uzun uzun çözelim. Bunun kesit alanı dediği şey bir daire. Dairenin alanı sizin de bildiğiniz gibi pi r kare. O zaman dayanıklılık K. Kesit alanı pi r kare bölü hacim. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklik değil miydi? Yükseklik de 2R'ymiş. Şunlar sadeleşirse 1 bölü 2R çıkar. Az evvelki gösterdiğimiz yola denk geldi. Bak düzgün yükseldiği için direkt 1 bölü h. O da buradan geliyor. İspatlamış da olduk. Diğerine bakacak olursak, dayanıklılık L'ye bakacak olursak. Bunun kesit alanı şu ortada göbek kısmındaki en geniş alan bura. Burada da bir daire var. Şurası 2R ise burası da 2R olur. O zaman yarıçapı demek ki R. O zaman bunun da kesit alanı pi r kare bölü hacim. Neydi? Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp değil miydi? Bu sayıyı getirip buraya yazıyorum. 4 bölü 3 pi r küp sayısını getirip buraya yazıyorum. Ufak bir sadeleştirme yapıyorum. Şu gider, şu gider, şu gider. Şurada bir r kalır. Bunu da ters çevirip yeniden yazarsam 3 bölü 4 r eder. Sevgili gençler, bu ikisinin oranını istemişti bizden. Yani 1 bölü 2'yi 1 bölü 2'yi 3 bölü 4'e böl diyor bana. Birinciyi aynen yazarım. İkinciyi de ters çevirip çarparsam cevap 2 bölü 3 olarak bulunur. Var mı? Var. Ceyhan. Altıncı soruya geçelim. Altıncı sorumuz ne diyormuş? Günümüzde bazı kumaşlar nanoteknoloji kullanılarak kir tutmaz, ıslanmaz özellikle yapılabilmektedir. Buna göre şimdi kumaş neden suyu çeker? Ya da yemek dökülünce neden çeker? Ayran dökülünce neden çeker? Adezyon kuvveti sayesinde çekerdi değil mi? Kılcallık etkisi yapıyordu ve tırmanışa geçiyordu. Turnusol kağıdının sıvıyı emmesi, emilmesi diyor. Hayır, aksine bu emmiyor. Emmediği için ıslatmayan kumaş oluyor. Islanmayan kumaş oluyor. Cam yüzeyine dökülen suyun damlalar halinde kalması, bu doğru. Cam onu, yani camın üzerinde damla olarak kalıyor ya, şu cam şöyle kalıyorsa siz bilin ki burada kohezyon adezyondan büyük, ıslatmayan sıvı gibi oluyor, hani öyle düşünün. Böceklerin su yüzeyinde batmadan yürümesi, o da bu gruba rahatlıkla girer. Yani bu da doğru olur. Hani böcek ıslanmıyor, öyle düşünün. 2 ve 3 doğru olmuş olur. Bir sonraki soru olan 7. soruya bakacak olursak. Şimdi adezyon ve kohezyon kuvvetlerini az evvel anlattım ama soru içinde bahsi geçti ama Küçücük bir anlatırsak daha iyi olabilir. Adezyon farklı cins maddelerin birbirini çekmesi. Kohezyon da aynı cins moleküllerin birbirini çekmesi. O yüzden şurada civa, her etrafında sadece civa var. Aynı cins moleküller birbirini çekmesine biz kohezyon adını veriyorduk. O yüzden burada kohezyon olur. Ancak şurada bakın sıvı sıvıyı da çekiyor. Kap sıvıyı da çekiyor burada. Burada adezyon var. Farklı madde bak. Adezyon. Hatta iki durum söz konusu. Bir şöyle olabiliyor. Bazı sıvılarda şöyle olabiliyor. Şimdi bundan nasıl bakacağız olaya? Şuraya baktığınızda sıvı resmen tırmanışa geçmiş. Adezyon büyük kohezyon olduğu için yukarı doğru çıkmış. Buradaysa tam tersi kohezyon büyük adezyon. Yani sıvının sıvıyı çekmesi buradaki kabın sıvıyı çekmesinden daha baskın gelmiş. O da bu şekli almış. Bu tür sorularda ola ki bir yükseklik okumak gerekirse şuralardan okuyun. Şuralardan okuyun. Şuradaki yükseklikleri baz alın. O zaman tekrar soruya dönelim bu küçük hatırlatmadan sonra. <clears throat> K'da ne var? Adezyon. L'de kohezyon. Adezyon, kohezyon, cevap Denizli oluyor. 8 nolu soruya geldik. 8. soru ne diyormuş? Bir sınıfta sıvıların özellikleri ile ilgili öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyorlar. Hangileri doğru örnek olmuş oluyor? Kılcallık suyun ağacın kökünden en uçtaki yapraklara kadar ulaşmasını sağlar. Valla Fatih doğru söylemiş. Bu kılcallık etkisiyle yükseliyor işte. Sultan, kılcal boruda yükselen sıvı ıslatan sıvıdır. Yani ne demek ıslatmak? Adezyon büyük olursa ıslatan sıvı oluyor. Yükselmesi de zaten adezyon büyük olunca oluyor. O yüzden bu da doğru söylemiş. Bir de Mehmet'e bakalım, bu işi bitirelim. Su üzerinde toplu iğnenin yüzdürülmesi sıvının kaldırma kuvvetiyle ilgili. Bak Mehmet yanlış söylemiş. Neden? Sıvının kaldırma kuvvetinin uygulanması için cismin sıvıya bir miktar batması gerekir. Çünkü kaldırma kuvvetinin formülü, modellemesi daha doğrusu, V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi ivmesiyle bulunur. Yani sıvının batması gerekir. Halbuki burada batan bir şey yok. O yüzden de Fatih ve Sultan, Fatih ve Sultan Denizli doğru cevap olmuş olur. 9. soruya bakacak olursak aşağıda günlük hayatta karşılaştığımız bazı örnekler verilmiştir. Bunlara göre ne diyor? Fizik olarak yanmakta olan bir ispirto ocağı. Yani şimdi ispirto ocağı nasıl yanıyor? Şöyle bir fitili oluyor bunun içinde. Şöyle bir urgan. Öyle şurada da. Şimdi ben alevi çakınca hop şu yanmaya başlıyor. Ne yanıyor? Yanan ne? Şunun içerisindeki ispirto. Peki bu ispirto buraya nasıl çıkıyor? Kılcallık etkisiyle çıkıyor. Çünkü şu gözenekler arasındaki boşluk sayesinde, adezyon kuvveti sayesinde yukarı doğru çıkıyor. Yukarı doğru çıkan yanıyor bir tek. O yüzden bunun adı ne olmalı? Adezyon. Özür dilerim. Adezyona bağlı kılcallık.
Adezyona bağlı kılcallık. Tıpkı ağaçlarda kökteki suyun yapraklara kadar çıkması gibi. Biz buna ne diyelim? Kılcallık diyelim. 2'ye bakalım. Su yüzeyinde duran para. Yüzey gerilimi sayesinde duruyor. O zaman bu ikisi de doğru oldu. Lensin göze yapışması. Biri lens göze yapışıyor. Neyle yapışıyor? Neyle yapışıyor? Aynı madde mi farklı madde mi? Farklı madde olduğu için ne olacak? Adezyon. Doğru cevap ne olacak? Edirne. 10 nolu soruya geldik. Yüzey geriliminin büyüklüğü hangilerinin değişmesinden etkilenir? Şimdi yüzey gerilimi bir kere sıvının cinsine bağlıdır. Şimdi bildiğiniz gibi suya mesela suyun yüzey gerilimi oldukça büyük, suyu ısıtıyorduk. Mesela suyu ısıtınca ne yapıyordu? Yüzey gerilimi düşüyordu. O yüzden sıcak suyla çamaşır yıkıyoruz, bulaşık yıkıyoruz veya banyo yaparken sıcak su kullanıyoruz. Bir de deterjan katmak da yüzey gerilimini düşürüyor. O yüzden sıvının cinsine bağlı diyebiliriz. Sıvının sıcaklığına bağlı diyebiliriz. Sıvının saflığına da kesinlikle bağlı diyebiliriz. Yani hepsi de doğru olmuş olur. 11. soruya bakalım. X yüzeyi ve Y yüzeyi, evet. Yani bir damla, anladığım kadarıyla bir damla X ve Y yüzeyine damlatıldığında Y yüzeyinde daha yayvan duruyor. Yani adezyon ve kohezyon olarak bakarsak sıvının sıvıyı çekmesi kohezyon, yüzeyin sıvıyı çekmesi adezyon. Sizce ne olmuş? Bence Y'de adezyon daha baskın geldiği için sıvı yüzeye daha çok yapışmış. Adezyon baskın geldiği için ama. Yani Y'deki adezyon X'tekinden büyüktür. Bu ifade doğru. Bak söylediğimi buldum. X yüzeyindeki kohezyon Y'dekinden daha büyüktür. Ya yüzey diyor, yüzey. Kohezyon bunun kendi içinde olur. Bu yüzeydeki bahsettiği ancak adezyon olabilir ikisinin arasında. Y yüzeyi ıslatır. Islatmak demek zaten adezyon büyük kohezyon olunca bu sıvının yayılması. Daha büyük bir adezyon etkisiyle sıvı daha çok yayılır. Yani bunu ıslatan sıvı diyoruz. Şuna da ıslatmayan sıvı deriz işte. Mesela elinize krem sürdünüz. Eliniz kremliyken bir damla su damladı. Su böyle kabarcık olarak durur. Elinizde hiç krem yokken su elinizi ıslatırken krem varken ıslatmıyor. Tamamen adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisine bağlı olarak sonuç değişmiş oluyor. 2 ve 3 doğru olmuş olur. Bir sonraki soruya geçelim diyecektim ama 11 tane soru varmış. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu kazanım testlerini çözdük. Kazanımlar sizin de bildiğiniz gibi çok önemli ve sorular bunlara göre geliyor. Soruları kolay diye küçümsemeyelim. Kazanımlar gerçekten bunlar. İsterseniz üniversite sınavında TYT'de çıkmış sorulara bir göz atın derim ben size. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.